Bu rüzgarı her yere maalesef yapamıyorsunuz. Çünkü bu türbinlerin dönmesi için, yani bu bütün enerji santralleri için böyledir. Belli şartların sağlanması gerekiyor. Zaten biraz önce bir beyefendiyle konuştum. Rüzgar ölçüm direği dikildi falan dedi. Yani burada bir takım direk dikiliyor, direkte ölçümler yapılıyor. Nasıl bir rüzgar var? Yani ormanlık alan dediğiniz aslında kot olarak yüksek araziler. Yani rüzgarın en sağlıklı alabileceği araziler. Biz gelirken yollarda da sürekli gördük rüzgar türbinlerini. Yani hani gönül ister ki hiçbir şey olmayan yerlere yapılsın ama maalesef enerji de rüzgar da hani rüzgarın estiği yere yapılma zorunluluğu olduğu için evet, bunu da devlet belirlediği için bu alanlar önceden belirleniyor, çalışılıyor. Belli olması gerekiyor maalesef.
Yani sadece şirket yapmıyor.
Bölgede Hayır, tamamen
Köylümüz bununla geçiniyor. Ana temel geçim kaynağı ormancılık. Yani bir rüzgar gülünün bir yere konuşlandırılması muhtemelen, tahminen konuşuyorum, en az bir 500 metrekarelik bir ormanın veya 1000 metrekarelik bir orman arazisinin tamamen yok olması demek.
15.
Ne kadar?
15.
Yani bu da en az bir veya iki tane ailenin geçiminin elinden alınması demek. Yani bizim için en temel somut kayıp bu.
Yani proje olacak, bitecek. Sizin rüzgar gülleriniz burada çalışmaya devam edecek. Ama bittikten sonra bu köy yine mi eskiye dönecek yoksa bir şeyler katılacak mı?
Evet, Evet.
Biz bunları merak ediyoruz.
Zaten işletme döneminde en az 10 kişilik bir istihdam olacak burada. Yani burada köyümüz yakın çevrelerden zaten bu istihdamı sağlayacağız. Yani diğer konuda zaten bizim ornitolojik ve çevresel mevzuatlarımızda şöyle bizim yükümlülüğümüz var. İnşaat öncesi, inşaat dönemi ve işletme dönemi. Biz ornitolojik bir izlemeler yapıyoruz. Yani göç yolları, göç zamanı, ilkbahar ve sonbahar dönemlerinde bütün bizim biyolog arkadaşlarımız, hocalarımız sahada gerekli şeyler yapıyorlar, analizler yapıyorlar, fotoğraflar çekiyorlar. Bunlar raporlar düzenliyor. Bunlar da her dönem doğa korumaya her yıl veriliyor. Yani bunlar zaten canlılara bizim hassasiyetimiz tabii ki bu konuda şeffaf bir şekilde raporlanıp doğa korumaya sunuluyor.
İçinden bunlara bağlantı nasıl yapılacak onu da bilmiyoruz. Gözükmüyor çünkü. Toplam kesilecek ağaç sayısı, bu orman arazisinden toplam ne kadar bir yüz ölçümünde arazi şey yapılacak, bu projede heba edilecek, tahrip olacak.
Tahrip olacak, orman
Evet, bu bölge RES'lerle Kuşatılmış durumda diyelim. Biz bölgemizde Kozcağız'dan buraya kadar çeşitli muhtelif toplantılara gidiyoruz. Ama maalesef hani soruya verdiğiniz cevapta evet ekolojiye vereceği zararları sanki süreç başlamış da biz bunlara işte dikkat ederek sürdürecekmişiz gibi ben ya da öyle anladım. Ama unutmayınız ki burası kuş göç yollarında. Siz mevsimin dönemsel rüzgarları belirlediğinizde ay pardon buradan geçmeyin lütfen buyurun buradan mı geçin diyeceksiniz.
Yok.
Hani öyle bir şey yok. Ve doğa bir bütündür. Bugün kuş göç yolu derim ama yarın altlarında beslenen hayvanları buralar bu bölgede sıkışmış bir bölgede tarımın, hayvancılığın, arıcılığın olduğu bir bölgede bütün bu ekosistemi etkileyecek bir. Bir de hani insana verdiği zararı müdürümün dediği gibi şu anda hissetmeyebilirsiniz ya da o desibele bakıyorsunuz ama yaşadıkça bunun zararını, etkilerini göreceksiniz.
Bu şekilde halkın bilgilendirilmesi toplantılarına katılıyoruz. Yine gördüğüm kadarıyla bilgilendirmeler yapılırken şunu tespit ettim. Hanımefendi uzman görüşüyle anlatıyor. İşte bakanlıktan nereden aldıysalar projeyi orada işte rüzgar ölçümü yapılmış. En iyi rüzgar burada, en verimli rüzgar burada. Ormanlık alan ama burada buraya geldiğinizde gördünüz ki burada sosyal bir yaşam var.
Zaten şöyle söyleyeyim. Daha önce bilirkişi raporlarında iptal gerekçelerinde bunlar iptal edilme nedenleri şeyde mesela ormanların kaybı.
Orman köylüsü ormanda yani doğduğunda ormanda gözünü açmış halkımız var burada ve ormanda gelirini sağlayan, yaşamıyla bütünleşmiş kişilerle karşılaştınız.
Yani tam kapalı biz alamıyoruz.
Göksel abinin dediği gibi gerçekten orman köylüsü istiyor mu burada resleri?
Yenilenebilir enerji gözüme söyleyeyim. Yani burada o kadar çok korunan tür var ki yani.
Çünkü tamamen doğal yaşama, evet resler
Şimdi burada kamu yararına bu 25 yıl yapılmış. Orman kaç yıllık?
savunuyoruz bir yerde ama daha kırsal alanların tercih edilmesini talep ediyoruz
Kadimden beri orman.
Evet, teşekkür ederim.
şirketlerden.
Öncelikle kendimi tanıtayım. Kırklareli Vize Kışlacık Köy Muhtarı Kamil Gönül Taran.
Yapılan toplantı ile ilgili ve yapılacak proje ile ilgili görüşünüz, düşünceniz nedir?
Şimdi bölgemiz gerçekten yani Türkiye'nin değil yani en güzel bölgelerden birisi. Nasıl? Longoz ormanları arkamızda, kuzeyimizde deniz, turistik amaçlı kullanıyoruz. Aynı zamanda doğanın en güzel hayvanları var burada. Ayı hariç hepsici var. Arıcılık yapıyoruz, mantarcılık yapıyoruz. Biz bölgemizde rüzgar gülü istemiyoruz. Neden istemiyoruz? Kıraç arazi yapılsın. Biz rüzgar gülüne karşı değiliz ama kıraç arazi yapılsın. Bizim bölgemiz gerçekten süper bölge. Yani İstanbul'dan buraya yürümeye geliyorlar, gezmeye geliyorlar. Yerimiz güzel. Ama ne yazık ki toplantı 13'te oldu. Biz yine itiraz ediyoruz. Sonucunu bekliyoruz. İnşallah olmaz.
Orman ve su varlığı üzerinde meydana gelecek etkiler incelenmemiş. Şimdi diyecekler ki ÇED raporunda incelenecek, değerlendirilecek de o ÇED raporunu bir daha kimse görmeyecek. Ne varsa burada konuşuluyor hepsi.
Verilerde çok büyük hatalar var. Buradaki ekosistem hiçbir görmezden gelinmiş. Dosyada bu konulara değinilmemiş. Ayrıca orman alanlarının kesilecek olan olması, orman toprağının zarar görmesini, oluşacak sera gazı hesaplaması burada yok. Bu da belirtilmemiş. Az önce orada da sordum. Hafriyat miktarı burada yine belirlenmiş. Ama zemin etüdü yapılmadan ne kadar hafriyat çıkacağını nasıl bilebildiniz? Yani aynı şey. Yani Kışlacık'taki alanla buradaki alan farklı yerler ama yani kilogramına kadar aynı hafriyatı yazmışsınız. Orman varlığı bir kere mutlak korunacak alanlar arasında burada. 1 bölü 25 bin ve 100 binliklerde. Bu bölgeyle ilgili bu alanlarda özellikle bu Sivriler, Kışlacık yani Longoz'a yakın olan bölgelerde arıcılık, bal, mantar, yabani meyve, tıbbi ve aromatik bitkiden insanlar burada geçimlerini sağlıyorlar. Mesela oradaki ballar bu köyün mü muhtarım?
Evet.
Yani burada öyle bir kaliteli bal üretiliyor ki sizin keseceğiniz ağaçlardan elde edilen ballar bunlar. Sonuçta bu köylünün tek geçim kaynağı, bir de mantarcılık çok önemli bu bölgede. Herhalde mantardan bir kişinin günlük yevmiyesi bilmiyorum ama 5-10 bin lira arasında çıkıyor herhalde muhtarım.
Mutlaka.
Yani sonuçta buradaki bu faaliyette bir kamu yararı yok. Köylünün geçim kaynaklarını yok edip köylüyü de geçimde acize düşürecektir. Bir de yine planlarda orada söyledim. Longoz Ormanları Milli Parkı bölgesi ve yakın çevresinde diyor ki ekosistem tahribatına neden olacak yeni yol açımı, yol genişlemesi ve diğer fonksiyonlar ekosistemin sürdürülebilirliği ilkesi çerçevesinde izin verilmez. Milli Parklar Kanunu madde 4'te de aynı şey yazıyor. 1 bölü 25 binlik çevre düzeni planlarında da aynı şey yazıyor. O zaman burada bu nasıl yapılacak? Az önce orada da söyledim. Burada Kırklareli topraklarının %57'si orman yazılmış. Ama Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nün il çevre durum raporunda da %39 yazıyor. Yani şirkete bakarsanız bizim orman varlığı her geçen gün azalırken şirkete göre epey bir yükselmiş.
O konuyu not aldı herhalde firma. O düzeltme yapacaklar.
Alınacağı yazıyor. Katı atıklar ve evsel atıklar Demirköy Belediyesi. Demirköy Belediyesi herhangi bir görüşme yapılmamış. Zaten burası Demirköy Belediyesi'nin sınırları içinde değil, özel idaresi sınırlarında burası yetki alanda. Demirköy Belediyesi'nden su alınacak, atıklar Demirköy Belediyesi'ne verilecek, vidanjör Demirköy Belediyesi'nden gelip foseptiği çekecek. Yok böyle bir şey ya. Siz Demirköy Belediyesi ile görüştünüz mü?
ÇED raporu aşamasında zaten gerekli bu İl Özel İdaresi'ne, belediyeye, kim ilgileniyorsa bu atıklarla ilgili bütün kurumlara başvurumuzu yapıyoruz zaten.
Ya işte orada Vize Belediyesi bize,
ÇED raporumuzun içerisine o gerekli yazışmaları da koyacağız zaten.
bakın orada da söyledim. Yani zaten size su vermeleri imkansız. Çünkü az önce ne dedi beyefendi, bizim ağaçlarımız kuruyor. Zaten Kırklareli kurakçıl peyzaj uygulanan pilot illerden bir tanesi. Yani birçok yerde çimler söküldü. Taşlar konuyor artık çimler su kullanılmasın diye. Kırklareli'nde bunu yaşıyoruz. Şimdi herkes diyor elektrik ihtiyacı var mı yok mu? Gelelim asıl konuya. Bulgaristan tarafı, bu ıstırancaların üçte biri Bulgaristan'da, üçte ikisi bizde arkadaş. Bulgaristan ıstırancalarının bir tane rüzgar santralı yok. Kuramazsınız. Çünkü doğal ormanlar ve tek parçada korunan en büyük alan. Yani karşı tarafa gidiyorsunuz dikkat hayvan çıkar yazıyor. Bizim tarafa geçiyorsunuz dikkat kamyon çıkar yazıyor. Aynı orman, aynı vejetasyona sahip. Bir kere elektrik ihtiyacına gelelim. 30 Eylül 2025 tarihi itibariyle TEİAŞ verisini söylüyorum. Kurulu gücümüz 121.488 megawatt. Ama en yüksek elektrik kullandığımız dönem 28.7.2025'te kullanmışız, 60 megawatt'a çıkmış. Yani %50'nin bile altında. Ama ondan sonraki verilere baktığınızda %34, %40 arasında gidiyor. Yani biz şu anda kurulu gücümüzün sadece %20-30'unu ancak kullanıyoruz. Bir de şimdi ötekinde dediniz ki 70 kişi çalışacak. Burada sayfa 73'te de 700 kişi çalışacak yazıyor. Yani bu ama 700 kişinin de kullanacağı suyu aynı yazmışsınız. 70 kişinin kullanacağı suyu da aynı yazmış. Eğer burada 700 kişi çalışacaksa herkese günlük su ihtiyacı yarım litre falan düşer yani.
Yok, onu kontrol edelim. Belki 70, o da 70 muhtemelen.
700 değildir, 70'tir o.
700 yazıyor sayfa 73, açın bakın.
Yine 70'tir. Onu muhtemelen bir
Ziraat mühendisi, meteoroloji, orman mühendisi yoktur diyor. Onlar da öyle yazıyor iptalde. Ama bu dosyada da yok. Burası orman. Faaliyet alanı orman. Hayır, şahıs mülkiyeti de var. Şahıs mülkiyeti içinde diyorsunuz ki satın alma yoluna gidilecek, anlaşılamadığı takdirde de biz burayı kamulaştıracağız. Yani önce sizden satın almak isteyecekler. Vermiyorsan da diyor tehdit gibi. Ben diyor bunu kamulaştırırım.
Köylü olarak genel görüşümüz bellidir. Daha önceki toplantılarımızda da bunu dile getirdik. Burada köyün geçim kaynaklarından, köylünün geçim kaynaklarından bahsettik. Arıcılık dedik, hayvancılık dedik, mantarcılık dedik. Yani doğadan hani beslendiğimiz birçok şey, böcek yani efendime söyleyeyim doğal ürünler, ıhlamurudur, şusudur budur. Yani köyümüzün, bizim köyümüzün birçok Geçim kaynağımız birçok bu ormanlara dayanan bir köydeyiz. Tabii bu çok fazla ne kadar dikkate alındı? Muhtemelen alınmadı ki bu projeler devam ediyor. İşte o proje, şu anki proje bize Kışacık'ta az önce toplandığımız orada sunulan proje uzak olmasına rağmen ona bile biz karşıyız. Yani benim köyüme uzak ama biz genel olarak karşıyız. Benim köyüme uzak olmasına rağmen ona karşıyız ama bu benim köyümün dibinde ve çok yakın. Mümkünatı yok ki biz projeyi kabul edemeyiz. Yani şöyle bir şey, evet bizim santrallere ya da enerjiye ya da devletin projelerine, devletin programlarına karşı değiliz. Yapılsın. Yani bunda sıkıntı yok ama bu da burada benim köyüm en az zararı görecek şekilde yapılsın. 900 metre diyorsunuz. Mümkünatı yok arkadaş. Olur mu 900 metre? 900 metre. Benim Kışacık'taki proje benim köyüme 8 kilometre ki ben bunu istemiyorum. 900 metre diyorsunuz. 900 metre mümkün değil yani. En az bu yapılacaksa da illa da yapılacaksa biz bunu istemiyoruz. Kesinlikle istemiyoruz. Karşıyız ama benim köyümden en az 5 kilometre dışarıda olması gerekiyor. En yakın direkt bana 5 kilometre olması gerekiyor. Benim köyüme zarar vermemesi gerekiyor. Ha verecek. Her şekilde verecek. Yani dediğim gibi yani 5 kilometre de olsa 10 kilometre de olsa sonuç itibariyle ya o ormanlar bizim geçim kaynağımız. Ya bu ormanlar zarar görecekse biz de zarar göreceğiz. Köylüm de zarar görecek. Hani ben çok işin teknik kısımlarına aklım ermez, bilmem. Hocam anlatıyor. Evet doğru da anlatıyor belki ama burada esas alınması gereken bu köydür, köylüdür, vatandaştır. Vatandaşın geçim kaynaklarıdır. Yani ne şirketin karı, evet devletimiz tabii ki de biz devlet projelerine karşı değiliz. Mutlaka ki değiliz. Hani devlet proje üretiyorsa ki projeler devlet desteklediği için zaten biz de burada bu kadar sakin belki konuşabiliyoruz. Hani burada özel bir şirket gelse ki buna tabii ki de devlet de mutlaka ki izin vermeyecektir ama yani devletin kontrolü altında olmayan hiçbir projede burada gelip bu şirketler tabii bunu sunamayacaklardır kimseye. Bunun da bilincindeyiz ama yani sonuç itibariyle biz madem hani bu olacak, illa olacaksa en az benim köyüme ne kadar zarar verirse o şekilde olsun.
Evet. Muhtarım teşekkür.